Merhaba arkadaşlar, Edebiyat Hocam kanalına hoş geldiniz. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı on birinci sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersinin ikinci dönem birinci yazılı sorularıyla karşınızdayız. yedi sorumuz var arkadaşlar, hemen sorularımıza bakalım. Cumhuriyet romanı ile ilgili boşluk doldurmamız var, yirmi puan. bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz seksen Cumhuriyet döneminde yer alan roman anlayışlarını ve bu anlayışlarda yer alan ikişer sanatçı yazacağız. yirmi puanlık. Sohbet ve fıkra ile ilgili sorularımız var. Onlara bakacağız. on puanlık doğru yanlış soruları. Makalenin özellikleri var. on puanlık sorularımız. Roman ve sanatçı eşleştirmemiz var. Yine on puanlık bir soru. beş tane cümlemiz var. Bunları ögelerine ayıracağız. on beş puan. Ve noktalama işaretleriyle ilgili on beş puanlık bir sorumuz var. on beş tane boşluğumuz var. Arkadaşlar yazılıyı videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan indirebilirsiniz. Aynı zamanda daha önce çektiğimiz video var. Onun da linkini açıklama kısmında vereceğim. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk sorumuzla başlıyoruz. Cumhuriyet romanı ile ilgili verilen boşlukları doldurunuz, yirmi puan. A. Cumhuriyet dönemi romanı nokta nokta ve nokta nokta olmak üzere iki dönemde incelenir. Arkadaşlar Cumhuriyet dönemi romanını bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz elli ve bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz seksen olmak üzere iki dönemde inceliyoruz. B. Nokta nokta sanatçılar köy gerçeklerini dile getirmişlerdir. Toplumcu gerçekçi sanatçılar arkadaşlar köy gerçeklerini dile getirmişlerdir. C. Cumhuriyet'in ilk yıllarında daha çok nokta nokta konular işlenmiştir. Arkadaşlar daha çok toplumsal konular işlenmiştir ki bu toplumsal konular vatandır, Anadolu'dur, toplumun yaşadığı sıkıntılardır. D. Kuyucaklı Yusuf, İçimizdeki Şeytan nokta nokta romanlarıdır. Arkadaşlar bunlar Sabahattin Ali'nin romanlarıdır. E. Peyami Safa, Tarık Buğra nokta noktayı yansıtan yazarımızdır. Arkadaşlar bunlar bireyin iç dünyasını yansıtan yazarlarımızdır. F. Nokta nokta romanlarda alegorik ve şiirsel bir anlatım hakimdir. Arkadaşlar postmodern romanlarda alegorik yani sembolik ve şiirsel bir anlatım hakimdir. G. Nokta nokta romanlarda Kurtuluş Savaşı ve sonrası Anadolu'daki hayat konu edilmiştir. Arkadaşlar milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren romanlarda Kurtuluş Savaşı ve sonrası Anadolu'daki hayat konu edilmiştir. H. Adalet Ağaoğlu, Ferit Edgü, Yusuf Atılgan nokta nokta sanatçılarımızdır. Arkadaşlar bunlar postmodern sanatçılarımızdır. İ. Köy edebiyatımız Mahmut Makal'ın nokta nokta romanıyla başlar. Arkadaşlar köy edebiyatımız Mahmut Makal'ın Bizim Köy adlı romanıyla başlamaktadır.
J. Bireyin iç dünyasını yansıtan eserlerde nokta nokta gibi teknikler kullanmıştır. Arkadaşlar bireyin iç dünyasını yansıtan eserlerde iç konuşma, bilinç akışı ve geriye dönüş yani flashback dediğimiz teknikler kullanılmıştır. Evet arkadaşlar, ilk sorumuzu bitirdik. Devam edelim. İkinci sorumuz bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz seksen Cumhuriyet döneminde yer alan roman anlayışlarını ve bu anlayışlarda yer alan ikişer sanatçı yazınız. Arkadaşlar dört anlayışımız var. Birinci anlayışımız toplumcu gerçekçi anlayışı yansıtan sanatçılar. Burada Yaşar Kemal'i örnek verebiliriz. Orhan Kemal'i örnek verebiliriz. Kemal Tahir'i örnek verebiliriz. Mahmut Makal'dır, Fakir Baykurt'tur, Talip Apaydın'dır. Bunlar örnek verilebilir. İkinci olarak bireyin iç dünyasını yansıtan sanatçılar var. Burada Peyami Safa'dır, Samiha Ayverdi'dir, Tarık Buğra'dır, Abdülhak Şinasi Hisar'dır. Bunları örnek olarak verebiliriz. Üçüncü olarak modernizmi esas alan sanatçılarımız var arkadaşlar. Burada postmodern sanatçılarımız da yine bu kategoriye gidiyor. Oğuz Atay, Yusuf Atılgan, Adalet Ağaoğlu, Füruzan bunlar sayılabilir. Dördüncü olarak milli ve dini duyarlılığı yansıtan sanatçılar. Burada da Hüseyin Nihal Atsız, Mustafa Necati Sepetçioğlu, Emine Işınsu, Sevinç Çokum örnek olarak verilebilir. Evet, bu soruyu da bitirdik. Arkadaşlar videoyu duraklayıp öyle yazdım ki fazla zaman kaybı olmasın. Zaman sizin için değerlidir. Devam edelim. Üçüncü sorumuz aşağıdaki cümlelerde doğruysa D, yanlışsa Y yazınız. Bir diyoruz. Sohbet türünde yazar ele aldığı konuyu kanıtlamak zorundadır. Arkadaşlar sohbette bir kanıtlama durumu yoktur. Sadece makalede kanıtlama vardır. Onun dışında kanıtlama zorunluluğu yoktur. iki. Sohbet türünde düşünceler karşılıklı konuşma havası içinde verilir. Evet arkadaşlar, sohbet türünde düşünceler karşılıklı konuşma havası içindedir. üç. Sohbet türündeki yazılara eskiden musabe denilirdi. Evet arkadaşlar, musabe yani sohbet etme anlamına geliyor. Doğrudur. dört. Sohbetler kişisel hayatı konu alan metinlerdir. Yanlıştır arkadaşlar. Sohbetler gazete çevresinde gelişen türlerdir. beş. Şevket Rado sohbetleriyle tanınan bir sanatçıdır. Doğrudur arkadaşlar. Ümit Dünyası, Eşref Saat önemli sohbetleridir. altı. Sohbet yazıları uzun yazılardır. Yanlıştır arkadaşlar. Sohbet yazıları uzun değildir, kısa yazılardır. yedi. Fıkra ve sohbet edebiyatımıza Cumhuriyet döneminde girmiştir. Yanlıştır arkadaşlar. Fıkra daha önce vardı ki sohbet de daha önce vardı. Yani Tanzimat dönemi, Servet Fünun dönemlerinde edebiyatımızda başlamıştır.
sekiz. Fıkra günümüzde köşe yazısı olarak adlandırılmaktadır. Evet arkadaşlar, fıkranın diğer adı köşe yazısıdır. dokuz. Fıkra yazıları kalıcı yazılardır. Yanlıştır arkadaşlar. Fıkra yazıları kalıcı değildir. Çünkü gündemle ilgili yazılar olduğu için kalıcılığı yoktur. on. Fıkra günübirlik yazı olduğu için yazar gündemi yakalamak zorundadır. Evet arkadaşlar, yazar gündemi takip etmek zorundadır ki takip etmediği zaman işlediği konunun bir önemi kalmaz. Bu yüzden gündemle ilgili olması gerekiyor. Doğrudur. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuzu da bitirdik. Devam ediyoruz. Dördüncü sorumuz on puanlık bir soru. Makalenin özellikleri nelerdir yazınız diye bir soru. Arkadaşlar zaman kaybı olmasın diye beş madde yazacağım. Daha sonra bunları açıklayacağım. Evet arkadaşlar, beş maddemizi yazdık. bir. Gazete çevresinde gelişen edebi türlerdir. Arkadaşlar, arkadaşlar biz öğretici metinleri ikiye ayırıyoruz. Gazete çevresinde gelişenler ve kişisel hayatı konu edinen metinler olmak üzere. Makale gazete çevresinde gelişen bir türdür. iki. Bilimsel bir tezi savunma amacıyla alanında uzman kişilerce yazılan bilimsel makalede yargılar kesin ve ispatlanabilir niteliktedir. Yani makalede savunduğun görüşü kanıtlamak zorundasınız. Yani kanıtlama vardır makalede ki diğer türlerden ayrılan en büyük özelliğidir makalenin. üç. Bilimsel makaleler bir teze dayalıdır. Araştırma verileriyle desteklenir. Yani bir görüş ortaya atarsınız ve bunları verilerle desteklersiniz. Bu makalelerde yararlanılan kaynaklar gösterilir. Kaynakça bölümünde bunları göstermemiz gerekiyor. dört. Anlatım dili nesneldir ki tarafsız olmak zorundayız. Özetleme ve alıntılama yapabilir. Tabi bu alıntılama çok fazla olmamalıdır ya da metnin çoğunu kapsamamalıdır. Alıntı yaptığımız zaman kaynakça göstermeliyiz, yoksa bu intihale yani bilimsel hırsızlığa girer. Bilimsel ve ciddi bir üslup kullanılır. Evet arkadaşlar, edebi sanatlara yer vermiyoruz. Dili edebi bir şekilde kullanmıyoruz. Bilimsel ve ciddi bir üslubu kullanıyoruz. Sözcükler gerçek anlamlarıyla kullanılıyor. beş. Dil genelde göndergesel işlevdedir ki bilgi verdiği için, öğrettiği için dil göndergesel işlevdedir. Evet arkadaşlar, bu sorumuzu da bitirdik. Beşinci sorumuzla devam ediyoruz. Beşinci sorumuz, aşağıdaki romanları sanatçılarıyla eşleştiriniz. Romanlarımıza bakalım. Sinekli Bakkal, Küçük Ağa, Bir Düğün Gecesi, Tutunamayanlar, İnce Mehmet, dokuzuncu Hariciye Koğuşu, Devlet Ana, Saatleri Ayarlama Enstitüsü, Yılanların Öcü, Bereketli Topraklar Üzerinde.
Sanatçılarımıza bakalım. Adalet Ağaoğlu, Orhan Kemal, Tarık Buğra, Halide Edip Adıvar, Fakir Baykurt, Yaşar Kemal, Peyami Safa, Oğuz Atay, Ahmet Hamdi Tanpınar, Kemal Tahir. Tek tek bakalım. bir. Sinekli Bakkal. Arkadaşlar Sinekli Bakkal Halide Edip Adıvar'ındır. iki. Küçük Ağa. Küçük Ağa arkadaşlar Tarık Buğra'nındır. üç. Bir Düğün Gecesi. Bir Düğün Gecesi Adalet Ağaoğlu'na aittir. dört. Tutunamayanlar. Tutunamayanlar Oğuz Atay'ındır. beş. İnce Mehmet. İnce Mehmet Yaşar Kemal'in romanıdır. altı. dokuzuncu Hariciye Koğuşu Peyami Safa'nın romanıdır. yedi. Devlet Ana. Devlet Ana Kemal Tahir'in romanıdır. sekiz. Saatleri Ayarlama Enstitüsü Ahmet Hamdi Tanpınar'ın romanıdır. dokuz. Yılanların Öcü. Yılanların Öcü Fakir Baykurt'un eseridir, romanıdır. on. Bereketli Topraklar Üzerinde, o da Orhan Kemal'in romanıdır. Evet arkadaşlar, sıralamamız bu şekilde olacak. Siz de bu etkinlikleri yaparsınız. En bilinen eserler bunlar arkadaşlar. Bunları kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Altıncı sorumuz, aşağıdaki cümleleri ögelerine ayırınız. on beş puanlık bir soru. Birinci cümlemiz. Herkes onun sadece efendilerinin huzurunda şarkı söylemek istediğini, kendilerini küçümsediğini düşünmüş. Arkadaşlar düşünmüş yüklemimizdir. Düşünen kim? Herkes diyoruz. Burası öznemizdir. Herkes neyi düşünmüş? Onun sadece efendilerinin huzurunda şarkı söylemek istediğini, kendilerini küçümsediğini düşünmüş. Arkadaşlar burası da belirtili nesnemizdir. Hemen düzenliyorum. Diğer sorumuz, büyük çıkarlar elde etmek için küçük fedakarlıklar yapılabilir. Yapılabilir yüklemimizdir arkadaşlar. Yapılabilen ne? Küçük fedakarlıklar, burası öznemizdir. Niçin yapılabilir? Büyük çıkarlar elde etmek için, burası da zarf tümlemizdir. Hemen düzenliyorum. Üçüncü soru, hem aslan hem de fare bilmiyormuş ne yapacağını. Bilmiyormuş yüklemimizdir arkadaşlar. Bilmeyen kim? Hem aslan hem de fare. Normalde arkadaşlar bağlaçlar cümle dışı unsurdur. Ama bu öznelerimizi bağlamış ve beraber almamız gerekiyor. Yani buraya özne diyoruz. Fare neyi bilmiyormuş, ne yapacağını, burası da belirtili nesne olacaktır. Hemen düzenliyorum arkadaşlar.
dört. Çeşitli memuriyetlerden sonra yazın hayatına atılmış yazarımız. Arkadaşlar yazın hayatına atılmış yüklemimizdir. Yazın hayatına atılan kim? Yazarımız. Sakın bunu sadece atılmış olarak düşünmeyin. İşte atılmış, atılan kim? Yazarımız. Neye yazın hayatına değil arkadaşlar. Bu yazın hayatına atılmış bir söz öbeği olarak kullanılmıştır. Bu yüzden bunu bir bütün olarak ele alıyoruz. Yazın hayatına atılan kim? Yazarımız dedik. Özne. Ne zaman? Çeşitli memuriyetlerden sonra, burası da zarf tümleci olacaktır. Ki zaten atılmış olarak alırsanız, atılmış olarak alırsanız ögeleri yanlış olarak ayırmış olacaksınız. Şöyle olacak. Çeşitli memuriyetlerden sonra atılmış. Yani bu doğru bir ifade olmaz. Yazın hayatına kısmı eğer dolaylı tümleç olsaydı onu çıkarttığımız zaman yine mantıklı bir şeyin olması gerekiyordu. Ama burada mantık bozuluyor. Bu yüzden yazın hayatına atılmış kısmı dahil edilmelidir. Hemen düzenliyorum. beş. Hayata sıkı sıkıya bağlıydı savaştan kurtulmuş çocuk. Arkadaşlar sıkı sıkıya bağlıydı yüklemimizdir. Sıkı sıkıya bağlı olan kim? Savaştan kurtulmuş çocuk. Neye sıkı sıkıya bağlıydı? Hayata, burası da dolaylı tümleç olacaktır. Hemen düzenliyorum. Evet arkadaşlar, bu sorumuzu da bitirdik. Son sorumuza geçiyoruz. Yedinci sorumuz, aşağıdaki boşluklara uygun noktalama işaretlerini getiriniz. Arkadaşlar on beş tane boşluğumuz var. Bu yüzden on beş puan. Hemen başlayalım. Kararını vermişti. Arkadaşlar cümle bitti. Ama bir açıklama yapacak sanki. Kararının ne olduğunu söyleyecek. Bu yüzden buraya iki noktayı getiriyoruz. Bir açıklama yapacak arkadaşlar. Cümleyi bitirdi. Yani yargı tamamlandı. Bu yüzden iki noktayı koyabiliriz ve tırnakla başlatıyoruz. Samansur'a yazacağım. Gülsarı'yı anımsıyor musun diye yazacağım. Arkadaşlar bir alıntı var. Ne söylediğini ifade etmiş. Tırnağı kapatmıyoruz. Tırnağı kapatsaydık burada bir işaret gerekiyordu. Bu yüzden alıntı ifadesi burası virgül olacak. Dikkat edelim. Diye yazacağım. Nasıl anımsamazsın? Virgül. Nasıl anımsamazsın? Babanın parti kimliği onun sırtında götürdüm. Arkadaşlar buraya yine virgül koyuyoruz. Çünkü cümle bitmedi. Devam ediyor. Küçük harfle başlamış. Babanın parti kimliğini onun sırtında götürdüm. Cümle bitti nokta. Beni oraya sen gönderdin nokta. Geçen gün Aleksandrovka'dan, burası kesme işareti olacak arkadaşlar. Gelirken öldü kula attım. Cümle bitti nokta. Sabaha dek başında bekledim. Küçük harf, bu yüzden virgül.
Bütün yaşamım gözümün önünden geçti. Nokta. Ne olacağım belli değil. Bir gün ben de Gülsarı gibi ölüveririm. Onun için oğlum Samansur partiye dönmeme yardım etmelisin. Arkadaşlar burası virgül olacak. Başka bir işaret gelemez buraya. Şurada fazla bir ömrüm kalmadı. Eskiden neysem gene o insan olmak istiyorum. Nokta. Babanın kimlik kartını durup dururken benimle parti merkezine gönderdiğini şimdi daha iyi anlıyorum. Onun oğlusun. Virgül. Yaşlı Tanabay Bekasov'u iyi tanırsın. Cümle bitti nokta. Burada tırnağı açmıştık. Burada tırnağı kapatıyoruz. Arkadaşlar noktalama işaretlerimiz bu şekilde olacak. İki nokta, tırnak işareti, virgül, virgül, nokta, nokta, kesme işareti, nokta, virgül, nokta, virgül, nokta, virgül, nokta ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Siz de bu notu indirip kendiniz çözün. Daha sonra kontrol edin. Umarım sınavda iyi bir not alırsınız. Hepinize başarılar diliyorum. Daha önce yaptığım videoyu da videonun sonunda izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.